Boş restoranın neyin çekiyorum ya? Ay buranın neyiyle hava atacağım?
Bir daha.
Ben Necati Karakaya, Asil Garson.
İşte busun. Kaptan olsan ne yapacaksın?
He?
Kaptan olsan ne yapacaksın?
Hepinize çok iyi arkadaşlar kuracağım.
Başka?
Beraber sigarada barlarda gezeceğiz. Karılara gideceğiz.
Karı kızdan bir şey yok mu? Karı kızdan bir şey yok mu?
Yarınıza gideceğiz.
Na
Şelaleye gideceğiz. Piknik yapacağız. Tatile gideceğiz.
Oo, öyle diyorsun yani.
Tabii ya.
Çalışmak yok diyorsun. E parayı nasıl alacağız?
Beraber arkadaşlarımız olacak. He?
Nasıl parayı nasıl alacağız?
Parayı mı?
Aha.
Nasıl mı?
Yani çalışmadan para vereceklerini sanmıyorum ben.
Çalışacağız ya.
E nasıl çalışacağız bu kadar etkinliğin içinde?
Ya bazı vakitlerde gideriz.
Nasıl yani?
Boş zamanlarımızda.
Boş zamanımız var mı? He?
Olduğu vakit.
İneğin ot yer gibi çalışıyoruz anasını.
He, olduğu vakit çalışırız.
Oldu. Ver bir kameraya info. Ver bir kamera.
Ben Necati Karakaya, Asil Garsonum.
Hayır hayır.
Türkiye dünyada konuşulan bir insan. Geçmişten günümüze.
Bir kahkaha.
Ben Asil Garson Necati
Ver.
Bir kahkaha.
Karakaya.
Bir üzül.
<laughs>
Bir ağla.
Bir gül bakalım abi. 10 numara poz çıktı. Bir daha ağla bakayım. Ya bir de kötü poz çekelim. Ağlıyormuş gibi ses çıkarma da. Bir de ses çıkar. Tamamdır, 10 numara abi, sağ ol. Röportajın için tekrar teşekkür ederim. Ve Asil Garson ve Asil Necati Karakaya diye bir duyum aldık abi. Kimdir o, anlatır mısın bize?
Ben Necati Karakaya, Asil Garson. Geçmişten günümüze konuşulan.
Ha pardon. Seni Face'te gördük. Videolar kamera kırı kırıyor.
Biraz.
Yani kızlar bir altı yorumlar atmalar filan.
Hepsi var, hepsi.
Kızlar diyor ki bana adres ver otelin diyor. Otelde şu an 10 kişi vardı biz geldiğimizde. Şu an kız kapasitesi 150'ye düştü çıktı. Ne yapacağız?
Aha. Ya size de oteller var, pansiyonlar var. Oranın berisindeki bir para veririz bir.
Hayır hayır hayır. Diyor ki Necati Karakaya neredeyse biz oraya geleceğiz.
İşte oraya gideceğiz.
Daha düne kadar bu sahilde 10 kişi oturuyordu buralarda. Şimdi 3 posta oldu burası. Ne yapacağız sen gelince?
He?
Ne yapacağız?
Ya size de oteller, pansiyon, bir pansiyonun adresi veririz pansiyona. Ben paralar oraya gider, ben gelirim.
Ha, kızlar için diyorsun.
He, arkadaşlar.
Lan sen düş düş.
Hadi düş. Tamam tamam.